Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir çarşamba günü diliyorum. Bugüne başlarken global piyasalarda sakin bir seyir olduğunu söyleyebiliriz. ABD seçimlerinden sonra piyasalarda yaşanan 2 haftalık rally biraz daha sakin bir dönemece girmiş gibi gözüküyor. Dün jeopolitik gelişmeler açısından önemli bir olay vardı. Ukrayna ilk defa uzun menzilli bir Amerikan füzesini Rusya topraklarında kullandı. Aslında bizim piyasamızdaki gevşemenin hızlanması da bu haber sonrasında biraz gerçekleşti. Piyasalar biraz tabii ki 8500-9500 arasındaki hareket bizde de 2 haftalık bir süreçte bir dinlenmeye ihtiyacı vardı. Her zaman piyasalar muhakkak bir sebep bulabiliyorlar. Bu da bence onun için iyi gözüken bir sebep oldu. Yine daha hızlı perform eden bankalarda daha sert düşüşlerin olduğunu gördük. Ama <clears throat> genel olarak jeopolitik resmi çok değiştirecek bir durum olduğunu ben düşünmüyorum. Hatta Trump'ın dün yeni bir mülakatında özellikle dünyadaki savaşları azaltma konusundaki ısrarla altını çizmesi, görevi aldıktan sonra bu Rusya-Ukrayna meselesi konusunda daha yapıcı bir şekilde yaklaşarak belki bir önce ateşkes sonra da bir şekilde bir barış anlaşmasına giden yolu açması söz konusu olabilir. Bu da piyasalara pozitif yansır. Ama dediğim gibi günlük bu tip hareketler görebiliyoruz. Bizde yarın Merkez Bankası var. Her gün konuşuyoruz bunu. Merkez Bankası faiz indirimleri. Merkez Bankası 8. defadır herhangi bir aksiyon almamış olacak. Yani 8 aydır %50'de politika faizi devam ediyor olacak. Bu haftaki dolar TL hareketiyle ilgili fazlasıyla yorum yapılıyor. Dediğim gibi günlük hareketlere çok fazla takılmamak lazım. Sene sonu yaklaşıyor. Herkes özellikle büyük fonlarda karlı bir takım trade'leri sonlandırıp sonra yılbaşından sonra tekrar açma pratiği olabiliyor. Burada bizde iki önemli faktör var. Şunu unutmamak lazım. Birincisi enflasyonun patikası. Enflasyonun patikasında sürpriz bir hareket beklenmiyor. Evet, Eylül, Ekim ayları maalesef tahminlerden daha yüksek geldi enflasyonda ama buradan sonra çok fazla yolumuzu da bize bir yol kazasına sebep olacak bir enflasyon verisi gelmez. Tabii %2'nin altına gelmesi de önemli. Bu dezenflasyonun bir momentumunun olduğuna inanç getiriyor olacak. Enflasyonla dolar TL arasında yapılan yorumları görüyorum. Tabii ki bundan 10 sene önce hep aslında baktığınızda TL enflasyonun ötesinde de fazla değer kaybetmişti. O yüzden genel olarak minimum enflasyon kadar değer kaybetmesinin gerektiğini düşünen bir yapı var. Hani çoğu dönemlerde Türkiye'de çalışılabilir ama o zamanki para politikası çerçevesini de iyi düşünmek lazım. Neydi? Biz uzun süre negatif reel faizlerde ex post ex ante, yani eski verilerle, geçmişe dönük verilerle baktığınızda da gelecek enflasyonuna baktığınızda da derin negatif reel faizlerin olduğu dönemlerden geçtik. O yüzden bu dönemleri çok fazla bununla karşılaştırmamak lazım. Para politikası sıkı olmaya devam ediyor. Merkez Bankası'nın bu mesajı vermeye devam etmesi önemli. Çünkü hakikaten daha yolun yarısındayız. Bu devam ettiği sürece de TL'de çok ciddi bir değer kaybı beklemek gerçekten doğru değil. Hep söylüyorum. Birinci beklenmedik olay ne olabilir? Herhangi bir siyasi krizin çıkması vesaire. Hani ben de orada çok fazla bir ihtimal olduğunu görmüyorum. Cumhur İttifakı birbiriyle oldukça uyumlu şekilde devam ediyor. Yakınlarda bir seçim ihtimali yok. Bir anayasa değişikliği konuşuluyor ama ne zaman olacağı tam belli değil. Ne zaman masaya geleceği tam belli değil. İkinci faktör de Merkez Bankası'nın bir anda şimdiye kadar uyguladığı, 15 aydır uyguladığı politikalardan vazgeçip kredi musluklarını açması. Bakın, faizlerin düşmesiyle birlikte kredi büyümesi biraz hızlanabilir. Buna bir şey demiyorum ama Ortalama enflasyon gelecek sene için konuşuyorum, %35'lerde ya da 32-35 arasında bir şey olacak. Siz ortalama enflasyon burada giderken kredilerin %50 büyümesini sağlarsanız TL tabii ki değer kaybeder. En büyük sebep de budur. Geçmişe dönüp baktığınızda da en önemli sebep bu. Yani gevşek para politikası, yani faizle birlikte kredilerin aşırı büyümesine izin vermek. Ben bunun olacağını düşünmediğim için dolar TL konusundaki görüşümüzü tekrar hep altına basa basa, çünkü çok büyük bir fırsat maliyeti yaratıyor bu. 2024'te yarattı, bence yaratmaya da devam edecek açıkçası. O yüzden TL'ye olan güveninize devam ederek TL varlıklardan getiri elde etme. Alternatif varlıklar işte bu sene altın farklı olarak iyi getiri sağladı. Ama baktığımızda da Merkez Bankası'nın artık Aralık veya Ocak'ta başlayarak fark etmez bir yola gireceği kesin. Buradan da ilk faydalanacaklar bankalar. Bankaların karına yansıması da büyük bir ihtimalle ikinci çeyrekten sonra aslında görmeye başlayacağız ciddi şekilde. Gayrimenkul yatırım şirketleri, onların da zaten son bir aydır biraz hareketli olduklarını görüyoruz. Önceden almaya başlıyorlar. Sanayi şirketlerindeki toparlama biraz daha geç olacaktır, talebin oraya yansıması. Ama ben bankalara baktığımda bir ay önce Yapı Kredi'nin bana ihtiyaç kredisini %4.99'la devamlı gönderdiği, ondan önceki tepe noktası oydu. Teklifler artık bu haftadan itibaren %4.14'te gelmeye başladı. Neden? Evet, bana banka o krediyi satmak istiyor 4.14'ten. Çünkü büyük bir ihtimalle 6 ay sonra o krediyi 3.5'tan bana satma teklifiyle gelecek. O yüzden şimdi satarsa daha fazla karlı olacak vesaire vesaire. Yani bankalar 2025'in özellikle ikinci yarısında iyi kar etmeye ve toparlamaya başlarlar. Ben bunu söyleyebilirim. Benim söyleyeceklerim şimdilik bugünlük bu kadar. Hepinize iyi seanslar ve iyi günler diliyorum.
Benim tarafta açıkçası pek bir şirket veya sektör haberi görmedim. BİM'de geri alım devam ediyor. O dikkatimi çekiyor. Bu geri alımlar da genelde 3 aşağı 5 yukarı aynı şirketler yine her gün geri alım yapıyor. 46 milyon TL'lik BİM geri alımı var yine. Orada da %50'sine yaklaştılar artık. Her gün hemen hemen bir geri alım yapıyor zaten şirket. Yani bizim beğendiğimiz bir hisse zaten BİM ve fiyat olarak da ucuz bulduğumuz bir hisse. Her gün genelde 45-50 milyon civarı bir geri alım görüyoruz.
Onun dışında rafineri marjlarından bahsedebiliriz belki kısaca. Şimdi bu ay nasıl geçiyor diye düşünecek olursak 20 gün geçti zaten Kasım ayında. Ekim'e göre karşılaştıracak olursak rafineri marjları açısından dizel marjları oldukça iyi gidiyor. Geçen ayın üstünde, yani Eylül'den daha iyi. Jet yakıtı da daha iyi gidiyor ki sezonsal olarak aslında zayıf yani. Normalde son 2 ay sezonsal olarak oldukça zayıf geçen aylar. Bu taraftaki gidişat aslında oldukça iyi. Benzin tarafı biraz dengeli, o zayıf. Benzindeki ama benzinin zaten hani karlılığı çok yüksek bir ürün değil açıkçası. Dizel, jet yakıtı bunlar daha önemli. Asıl karlılığı oradan ediyor şirket. Ama hani benzindeki bir düşüşü de söylemek lazım. Fuel oil tarafı da iyi. Yani toparlayacak olursak aslında ortalama olarak şu anda bu ay Eylül'den daha iyi geçiyor diyebiliriz. Düşük sezonsallığa rağmen. Şimdi tabii bunun yani rafineri marjına yansıması nasıl olur derseniz dördüncü çeyrek için şu ana kadar aslında dediğim gibi yani beklentilerden biraz daha iyi gidiyor denilebilir. Tabii tahminlerimizi değiştirecek kadar iyi bir gidişat yani şu an için erken. Yani şimdi şu anda tahmin değiştirmek için çok erken. 1,5 ay oldu daha bu çeyrekte. Ama beklentimizin biraz daha üzerinde gidiyor diyebiliriz genel olarak görünüm. Ve şunu da söylemek lazım. Duruşlar ilk iki çeyrekte olmuştu. Ve üçüncü, dördüncü çeyrekte üretim duruşta olmayacağı için yüksek satış hacmi devam ediyor. Üçüncü çeyrekte zaten sezonsal olarak satış hacmi yüksekti. Dördüncü çeyrekte de yine baktığımızda hem benzin satışları hem işte jet yakıtı, dizel, fuel oil hepsi iyi gidiyor. Yani talep kısmında kesinlikle hiçbir sıkıntı yok. Yani rafineri marjları tarafında bir normalleşme görmüştük üçüncü çeyrekte. Şimdi dördüncü çeyrekte yine bir üçüncü çeyreğe göre biraz daha iyi gittiğini söyleyebiliriz. Dediğim gibi normalde zayıf bir sezon olmasına rağmen dördüncü çeyrek bu çeyrekte iyi gidiyor ve dediğim gibi üretimde duruşlar olur normal dördüncü çeyrek, birinci çeyreklerde. Bu sefer birinci ve ikinci çeyreğe yansıdığı için dördüncü çeyrekte duruş da doğru dürüst yok. O açıdan işte satış hacmi de oldukça kuvvetli. Sonuç olarak dördüncü çeyrekte de hani üçüncü çeyrekte işte 15-16 milyar TL bir FAVÖK varken dördüncü çeyrekte de yine tahminime göre o civarda bir FAVÖK yaratılabilir gibi. Belki biraz daha da iyi gelebilir. Daha tabii şu anda belki erken bunu söylemek için ama daha yarısındayız dördüncü çeyreğin. Ama gidişat iyi. Tahminime göre benim şu anda 1.6 milyar dolar civarı bir FAVÖK yani sene sonu için yapılabilir gibi. O da FD FAVÖK olarak işte 3,5'lara geliyor. 3,5-4 arasında bir şeye geliyor. Ucuz bulmaya devam ediyoruz. Şirketin gidişatı hep iyi yani. Tabii ki şöyle de düşünmek lazım ama eski senelerdekine göre 2022'ye göre mesela tabii ki bir düşüş var ama rafineri marjları o dönemlerde çok yükselmişti. Yani son iki senede normalleşiyor. O açıdan da baktığımızda şu andaki daha normal bir seviye o 2022 ile şey yapmamak lazım aslında. 2024, 2025 nasıl derseniz 2025'teki görünümde yani bu sene gibi işte yine hatta biraz daha iyi olabilir gibi görünüyor bu seneden ortalamada. Yani bu sene 1.6 milyar dolar yapacak gibi görünüyor tahminime göre EBITDA olarak. Seneye de yine bu civarlarda bir FAVÖK beklemek bence yanıltıcı olmaz. Hatta yani aslında belki biraz daha iyi olabilir gibi de görünüyor. Yani bu sene sanki dip olacak ve 2025 daha iyi bir sene olacak gibi görünüyor ama şu an için çok da böyle agresif olmak istemiyoruz açıkçası. Hani bence yani benim beklentim bu sene gibi olması yönünde 2025'in de EBITDA olarak. Ama orada biraz daha da iyi olma ihtimali de yüksek açıkçası. Biz beğenmeye devam ediyoruz açıkçası aslında Tüpraş'ı. Hedef fiyatımız zaten şu ana kadar yani baktığımızda şu anki seviyeye göre yüzde hani 70 civarında bir upside'ımız var aslında potansiyel olarak. Ve ucuz bulmaya devam ediyoruz. Zaten en çok beğendiğimiz hisseler arasında yer alıyor Tüpraş. Ve onunla ilgili görüşümüz de şu anda değişti. Olumsuza çevirecek bir gidişat yok. Dediğim gibi dördüncü çeyrekte iyi gidiyor. Bir sıkıntı görmüyoruz açıkçası. Benim de söyleyeceklerim bu kadar. İyi çalışmalar.
Arkadaşlar günaydın. Dün tabii yine önemli direnç noktalarına gelmiştik piyasa olarak. Ondan sonra gerek biraz bahane olsun, gerek biraz işte gerçekten de direnç noktası olması hisselerde geri çekilmeye sebep oldu. Burada tabii özellikle Rusya-Ukrayna gerginliği en önemli sebep. Ama bazen şöyle bir durum oluşuyor. Dışarıdan daha fazla etkilenir hale geliyoruz. Çünkü içeride kırılganlığımız daha fazla. Yani bu böyle bazen örtüşüyor ve sonuçta da gerçekten de çok enteresan seviyelere doğru hisse bazlı geri çekilmeler oluyor. Burada Ne olabilir diye baktığımızda yine yarın faiz kararı var. Onun öncesi bir şey olur mu? Yani çok bir beklenti zaten yok. Ama tabii ki bu şeyle yani işte 9400'de 8600 arasındaki dalgaları zaman zaman göreceğiz ama açıkçası 8600 artık ölünün ölüsü seviyeleri şirket bazında da baktığımızda, hatta mevcut seviyelerde yine ölü seviyeler, yani hisse değeri bakışı açısından, ama çünkü bütün gözler faiz kazancına dönmüş durumda. Şirketler sıkışmış durumda ve herkes elinde nakit tutmaya çalıştığı bir ortam. O nedenle bunun da sürekli olduğuna inandığımız nokta aslında şey olacaktır. Çok bazen bizi yanıltabilir. Çünkü bu da sürdürülebilir bir durum olmayacaktır. Yani faizler sürekli böyle gitmesi kolay olmayacak. Eğer durgunluk böyle devam ederse enflasyon daha hızlı geri çekilebilir. Fiyatlar nakit ihtiyacı ile birlikte insanlar da daha fazla indirimler yapmak durumunda kalabilir. Ama genel şey bu yönde. Yani şu anda önemli testlerden geçiyoruz ve hisselerde de önemli fırsatlar da görülüyor. Bunu da ifade edelim. Sentiment değeri yüksek hisselere bakıyorum yine çok hızlıca. Migros, İşmenkul, İşçi, Koç Holding, Eczacıbaşı İlaç, Tekfen, Emlak Geo gibi şirketler ön plana çıkıyor. Dikkat çekenlerde yine bizim beğendiğimiz hisseler arasından Aksen görüyorum. Çimentolarda herkesin de birçok şirketten farklı Oyak Çimento'nun bir hareket halinde olduğunu gördük. Mevsimsel olarak da zaman zaman burada hisse hareketleri olabiliyor. İşte Çimsa'da bunu görüyoruz. Gübre fabrikalarında görüyoruz. Enerya gibi şirketlerde görüyoruz. Otokar'da var ama burada tabii ki çok çok fazla spesifik ön plana çıkan bir hisse yok gibi ama yine altını çizelim, en fazla yani çimentoları düşünürken hep işte Oyak, Çimsa'yı her zaman düşünüyoruz. Akçansa ve Göltaş'ı o tarafta o şekilde bakıyoruz. Ve yine şirketlerle görüşmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Biz geçen yıl işte 40-50 TL'lerden itibaren Ülker söylemeye başlamıştık. Ondan sonra 80'lerdeyken yine bir rapor yazmıştık. Ve hisse 200'lere kadar gelmişti. İlk iki çeyrekte de iyi sonuçlar almıştı. Ve Eurobond, bunların çıkardıkları Eurobond vardı. Bu Eurobond sürecinde de hissede ciddi bir hareketler oldu. 200 TL'ye kadar çıktı. Şimdi son dönemde bir süredir de açıkçası biraz daha gelişmeleri takip etmekte zorlanıyorduk. Özellikle 3. çeyrek özelinde. Ve 3. çeyrek zayıf geldi. 3. çeyrek zayıf geldikten sonra ve öncesinde hissede ciddi geri çekilmeler oluştu.
Şimdi tabii hep işte yani Yıldız Holding şirketlerini anlatma durumunda değiliz ama böyle rastlantı da olabiliyor. Zaten şok geride kalmıştı ama Ülker çok iyi tarafta giden bir noktadaydı. Hala da bu arada bir yıllık perspektifte iyi. Ama ne oluyor acaba diye biraz baktık. Sonuçlardan sonra da söylemiştik. Yani şirket öngörülerini 85 milyar TL olan öngörüsünü 80 milyar TL'ye çekmişti. Yani bunun sonucunda ne oluyor? Tabii ki 3. çeyrekteki marjlar düşük gelince hissede geri çekilme olmuştu. Şimdi biz rakamlarımızı koyduğumuzda yine 80-81 milyar TL'lik bir, yani şirketin öngörüleri aşağı çekilmiş öngörüleriyle baktığımızda firma değeri FAVÖK rakamı 4-0'a geliyor. Yani şu anda bu şirkette şok için falan da söylüyorum, burada ekstra negatifliği fiyatlamış durumda. Ve burada şunu ifade edeyim, bu seviyeler ne anlama geliyor birçok şirket içinde? Yine bizim geçmişte hatırlarsınız bir yıl önceki 40-50 seviyelerle bu seviyeler bana göre aynı, 103 TL. O nedenle tabii ki şu anda bir iştah yok belki piyasada ama ben burada bir bayrak kaldırmak isterim. Özellikle Ülker için. Dördüncü çeyrek beklentilerinin genel olarak yani şirketin CFO'su ile de konuştuğumda anladığım kadarıyla marjlarda daha toparlanma olacak. Ciro biraz daha düşük olabilir. Orada da öngörüye göre söylüyorum ama yine de yani aslında üçüncü çeyreği atlatıp özellikle şirket öngörüsünü atlattıktan sonra aslında yılın tamamına baktığımızda fena bir resim görmeyeceğiz. Ve zaten şu anda yani düşük gördüğümüz karla bile firma değeri FAVÖK 4'e geliyor, fiyat kazancı 6,5'a geliyor. Bu neyi gösteriyor? Fazla satışlar olmuş hissede. Ya ve burada da size bir kere ara hatırlatma olarak zaten kar sonuçlarından sonra açıkla şey yapmıştım ama şimdi bir kere daha şirketle de görüştükten sonra kendi şeylerimizde, tabii şirket farklı bir şey söylemedi ama biz kendi rakamlarımızı kabaca oturttuğumuzda orada da ciddi bir potansiyel gördüğümüzü söyleyebilirim. Emtia taraflarında şimdi dün aslında Erdemir için güzel bir haber vardı. 155 milyon dolarlık bir para girişi deprem sigortasından kaynaklanan. Ama tabii ki orada Çin'deki fiyat zayıflıkları falan ön planda çıktığı için bizim genel şeyimizde yani o tip şeylere kısa haber, kısa tepki verebilir ama hala emtia tarafındaki durum düzelmedi.
Burada da Çin'deki gelişmeleri önemsiyoruz. Burada da yine oradaki genel tavırlar da muhtemelen şeyden sonra olacak, göreceğiz. Özellikle 20 Ocak'tan itibaren, Amerika'nın tavrından itibaren görmeye başlayacağız. Ama genel olarak şimdilik Çin'in de hala tatlı bir dönemde olmadığını, global faiz hareketlerine göre şekilleneceğini söyleyebiliriz. Mesela dün yükselmişti doğalgaz, bugün eksi görüyorum ben, çok az. Yani eskiden bu arada 34 eurolar civarındaydı Hollanda TTF'leri doğalgaz. Şu anda 46 dengesinde gidiyor. Brent 43'te gidiyor. Bir de euro dolar paritesi bizim için bu arada 0.5'ler 0.6'lar çok çok iyi seviyeler değil ama bazı şirket, atıyorum mesela Ülker için iyi olabiliyor ya da başka bir şirket için kötü olabiliyor. Ama tabii ki genel konjonktürde bizim için çok çok şey seviyeler değil. Yani böyle çok hoşumuza gidecek seviyeler değil ihracat açısından. Benim de söyleyeceklerim bu şekilde. Herhangi bir soru ya da yorum varsa arkadaşlar buyurun lütfen.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.